Bugün bir tane uçak açacağız.
Buradan
Çok dikkat ediyorsun anlaşılan.
hmm. Çizilirse giderim.
Neden?
Çizilmemesi lazım.
Satacağım mı?
Satmayacağım da güzel görünür çizilmezse.
Peki bilgi verir misiniz bu uçak hakkında?
E, Matchbox'ın bir uçağı ilk kez alıyorum. E,
Daha önce hiç Matchbox aldınız mı?
aldım da arabasını aldım.
Böyle bir tane yeri var. Çok arkası da çok güzel bence. Bir tane uçağı var böyle.
Bir saniye. Bunun net burası çıkıyor bunun.
Dikkat et, çok zorlama.
Çıkmadı.
Ben de bakayım bir. Uçak güzel arkadaşlar. Burası çıkıyor anlaşılan. Büyük ihtimal böyle çekerek açılıyordur diye düşünüyorum. Ya ben en çok bunu sevdim bir. Bu çok güzelmiş bu. Bu çok güzel. Sen daha önce aldığında böyle bir şey çıktı mı?
<laughs> İlk kez alıyorum. Çünkü şuradan fark ettim, burası tek çizgi olduğu için net burada bir şey var anlamına geliyor.
Hiç Matchbox uç böyle öyle gidecek.
O yüzden buraya koyuyorsunuz, işte süs olarak kalıyor.
Yani
Uçak delisi olanlar alsın.
öyle. Hani güzel. Yolcu taşıma uçağı gibi.
Ki ya kurtarma uçağı.
Kapısı burada. He. Burada dünya amblemi var. S sekiz yüz seksen yedi galiba. Evet. Güzel arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Buradan da yükü biriktirirsin. Kaydırağı açarsın buradan da. Hadi bay bay.